Hani bakayım.
Arkadaşlar, şu balığınızı bir kaldırın bakalım.
Yok, sıkıntı yok abi.
Kaldırın da bize de göster.
Şeyi çıkarsana. Bir şey söyleyeyim mi? Az önce bunun iki katını kaçırdık.
Ya oğlum bak vallahi alırım botu ha.
<laughs> Botla ne alakası var?
<laughs> Oğlum bizim bizim motor hız çok hızlı gidiyor ya.
Olay bilekte, bilekte.
Balık yetişemiyor bize ama. <laughs>
Musa, ne diyorsun bu işe?
Abi şimdi şöyle bir şey var. Ee, bin beş yüzlük akü, kırk dörtlük motor. <laughs> Akü de bitmiyor. <laughs> Motor da çalışmıyor. Bir anormallik var. Ama bu işi çözeceğiz.
Yok şey yok.
Ya yayın yakalayacağız bu hızdan ya da bir buçuk.
Bunu da verelim onlara. Abi bizim burada yer yok da bunu alabilir misiniz?
Ver, biz alırız.
Evet.
Bizim alıcılarımız iyi, ver.
Kamışlar çarpışmasın aman.
Ya ver abi şunu bana, artistlik yapmayın. Hadi balık yakalatmasın.
Biraz yanaş.
Dur. Halledeceğiz.
Biraz yanaşın bakayım.
Aa ne oldu? Ha.
Bak
Ya kamışlar kırılmasın dedim.
Kamışlarda bir şey yok.
bak bak bak, bak kaşık moduna geçmişler. Bak kaşık moduna geç.
Ya bak otuz saniye önce taktık.
Bizi kandırıyorlar.
otuz saniye.
Ha.
Yemin ederim otuz saniye önce taktım.
Bak.
Ah kaçtı balık be. Tüh.
Ya Taha, balığı niye kaçırıyorsun Taha?
Ah be, nasıl tutmadın Musa abi onu?
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Tüh.
Bir dahakine.
Lanet olsun.